Rakip takım A'ya doğru geliyor. Düşürebildiğim kadar düşürmem gerekiyor. İki tanesini indirdik. Spike'ı da düşürdüm bir yandan. Etrafımı kontrol edeceğim. Biri daha sızmış olabilir. Yoru da gelmiş.
Bro, help, help, raise, help to me, raise.
Duvarım var. Beklemediği bir şey yapabilirim. Tutmadı ama en azından indirmeyi başardık. Bir tane de Heaven tarafında var. Raze'i öldürdü Jett. Elimden gelince teker teker yakalamam gerekiyor. Ultim de var. Büyük bir hata yaptı kendisi, tek başına peekledi.
Mid'deydi.
Sage'in yerini bilmiyorum. Ultim geldi. Bombaya gelecektir muhtemelen. Tahminimce de rampa veya Heaven tarafında. Elimden gelince timing atmaya çalışacağım. Yavaş yavaş ilerleyebilirsem takım arkadaşımı kaldırabilirim. Side'e girmesi benim için hiç önemli değil. Sage şu an side'e girebilir. Kontrol edeceğim. Belki timing atmışımdır. Bombayı alırken arkasından yakalayabilirim diye görünmüyor. Takım arkadaşımı kaldırmanın tam sırası, zaten bombayı da almış yerden. Böylelikle 2'ye 1 oynayabileceğiz ve çok daha garanti olacak. Spike kurma sesi gelene kadar buradan inmeyeceğim. Şu an burada bile bekliyor olabilir. Garanti oynamamız gerekiyor. Bomba kurma sesi de geldi. Heaven'dan atlamamak için rampadan oynayacağız. Slow'um var. Elbow girişini atarsam böylelikle side'de onu sıkıştırabiliriz. Kaçmasına engel oluruz. Side'de olduğu belli. Muhtemelen çıkamamıştır ki bombayı da zaten kapalı kurdu. Sırayı da oynamaya çalışacağız elimizden geldiğince. Kendisini boostlamış. Onu da indirmeyi başardık.
Nice. Well played, bro.
Gayet güzel bir round oldu.
Sky.
A'dan açılabilecek oyuncuyu bekliyorum.
I'm with you. I'm with you.
Taret short'a ateş etti. Hemen taretin kontağına short'a peekledim.
Oh my god, thanks.
Bizimkiler midden oynuyor. Ben de onlarla birlikte ilerleyeceğim.
Sky's Visual market left side.
Körüm, smoke'larımın hepsi var. Derken birden hepsi ölmeyi başardı.
Sky's low.
Nasıl oldu bilmiyorum. Reyna indirmeyi başardım. Üzerime doğru kurt geldi. Biri de duvarı tarıyor.
TP and market.
Demek ki A boş.
Hey, clear, you have TP.
İkisi de burada. Skye B'den kurt attı.
Sky minus 120.
Bir kişi de en son duvarı tarıyordu.
Maybe heal.
Hızlıca B'ye bombayı kurabilirim.
80 HP.
Yalnız Skye'ın ultisi var.
90 HP.
O yüzden kurduktan sonra birazcık agresif oynamam gerekiyor. Yani açılmam gerekiyor. Eğer Skye side'e girmeden önce ulti atarsa yerimi net olarak öğrenecekler. Nokta atışı olarak daha doğrusu. Zaten A'da olduğumu biliyorlar. Heaven'dan ilerlemeyi deneyeceğim. Bir ihtimal Heaven'dan gelir diye biri duvarı tarıyor. Çok umurumda değil. Uzaktan taradı. Eğer Skye'ı burada yakalarsam gerçekten çok iyi olacak derken görünmüyor. Sanırsam ikisi de short tarafından geldi. Hızlı bir şekilde dönmem lazım. Bombayı kapalı kurdum çünkü. Skye'ı yakaladım. Sage de orada olabilir. TP fake'i atacağım. Zıpladı şu anda, duydum. Bombayı imha ediyor. Anda bozmam lazım. Flash'ım var. Flash'ımı atıp Sage'in üzerine oynayabilirim. Sağıma duvar çekti. Soldan peekleyecek demek ki. Soldan da peekledi.
Well
Nice, bro.
10 numara round oldu.
playing, bro.
Harita kontrolüne sahip olmak için B'den açılabilecek olan oyuncuyu
Bomba da atıyorum.
Gönder gelsin.
bekliyorum.
Beyin
Ki gerçekten açıldı bir oyuncu. Hemen takım arkadaşlarım için smoke'ları düştüm ve B'ye doğru oynayacağım şu anda. B muhtemelen boştur. Heaven'dalardır diğerleri.
Kanka bu arada 3B falan var şu an, haberin olsun.
Döndürebiliyor musunuz A'ya?
Vent'in içi boş ya zaten. Bomba da
Sage'i gördüm. Slow attı.
Kanka 3B var, gitsene be ya.
Belki bir timing atmış olabilirim. Beni belki slow'un arkasına düşünüyor olabilir.
Kanka.
O yüzden City'ye hızlıca oynayacağım. Smoke'un içerisinden burada kimsenin olmadığı aşikar. Ses duydum. Sage geliyor.
Geri dönme fake attım, sizi bekliyorum kanka.
Onu vurursam çok iyi olacak.
Çok iyi, bir tane daha var.
Sage'i indirmeyi başardım. Heaven'da kanka. Raze'in de Heaven'da olduğunu biliyorum. En son mumot atmıştı. Shift'le Under Heaven'a doğru ilerlemek istiyorum.
Bakmak istemiyorum ama
Beklemeyeceklerdir beni orada.
fake yap.
Bu anda sızdım ki biri de benimle birlikte üstten sızmış.
Beni gördü Forest'ta.
Reyna da burada.
Atla aşağıda.
Onu vurduktan sonra Raze'e döneceğim.
Geldi.
İkisini de indirmeyi başardım. Şu an sadece takım arkadaşımı korumam gerekiyor.
Ultim var ha.
Hemen City'ye bir tane smoke atacağım.
Lan.
Omen bombanın üzerine smoke'ladı ve TP attı.
Gitti.
Bombaya mı attı bilmiyorum.
Bombada. Göstermiyor, beni göstermiyor, göstermiyor.
Takım arkadaşım infosunu verdi. Bomba olduğunu söyledi.
Çözemez, çözemez, çözemez.
Sadece smoke cross koymam gerekiyor. Gerisi zaten oldukça kolay.
Aa.
2 vs 4 pozisyon. Spike düştü. Rakibi tek tek avlamam gerekiyor. Av 1, ikisini daha gördüm. Birden hızlıca yine peekleyeceğim. Sağ tarafa doğru geçeceğim. Belki hata yapan olur. Yaptı. Sola döneceğim. Klasiktir bu. Biri sağdaysa diğeri sol taraftan gelir. Ultime 2 orb var bu arada. O yüzden orbu alıyorum ve arkamı kapatacağım. Birazcık bekleyeceğim. Duvarın üstüne çıkacaktım. Çıkamadım. Böyle bekleyeyim. Belki olur da hata yapar. Q atar üzerime zıplar diye bekleyeceğim. Eğer zıplamazsa ayak seslerini duydum. Geri gidiyor. Şu an tam bombayı kurmanın sırası. Çünkü beni bombayı kurarken öldüremeyecek. Bombayı kurduğum gibi ultim gelecek. Ve henüz duvardan zıplamadığı için orada ölen takım arkadaşımı kaldırabilirim. Bu benim için çok büyük bir avantaj. Sonrası sadece 2'ye 1 oynamaya bakacak. Zıplar diye ben slow'umu da atıyorum. Herhangi bir zıplayan neden yok. Muhtemelen bombayı kurduğum taraftan gelecek. Şu an yapmam gereken tek şey ya cross'umuza gelmesini beklemek ya da Spike'ı imha ettiği anda peeklemek. Takımdaki oyuncuyu da söylüyorum. Gayet güzel bir round. Sky'ımız agresif yapıyor. Hemen ona yardım edeceğim. Olası bir durumda da trade'ini alabilirim. Trade'i aldım ve Spike'ı düşürdüm. Direkt shock dartlarımı kullanacağım. Arka tarafında çünkü daha fazla ses vardı. Buraya da bu arada ok geldi. Aslında okun buranın infosunu boş vermesini istiyorum. Çünkü shift'le yanaşacağım. Olur da şu an bu ok sayesinde bombayı almaya gelirse derken ok beni son anda gördü. Belki yakalarım diye düşünmüştüm. Sadece şu an zıplayarak info almak istiyorum. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü takım arkadaşım da aynı şekilde tüpün altında. Diğeri de yanıma yaklaştı. Okum geldi. Okumu atacağım. Bu bana info verecektir. Şu an bir kişi göründü. Demek ki bir diğer kişi arkadan geliyor olabilir. Bu bir olasılık. Dikkat etmem gerekiyor. A tarafından da gelebilir. Kitchen tarafına bile sızmış olabilir tüpten çoktan. Kendimi sağlama alacağım. A tarafına göstermeden Kitchen'a bakacağım. Kitchen'dan geldi. Böyle durumlarda bir tarafa göstermeden bir tarafa almak daha mantıklı. Ara sıra da diğer tarafa bakabilirsiniz. Smoke gelmiş bu arada. Omen TP attı. Önce üste bakacağım. Üste değilse fake TP atmış olabilir. Köşelerde olabilir. Şansımı deneyeceğim ve tuttu. Sonra Sova kaldı. Sova'yı da ok attığımız zaman oralarda görmüştük. Sonuncu oyuncu da orada. O da geldi cross'uma. Rakip takım her round A'ya gelip orba alıyor. O yüzden orba aldığı anda vurmayı deneyeceğim. Bunu da başardım. Kendim bilerek tarete göstermedim. Direkt smokelayacağım. Arkasına oynayan olabilir. Hatta Reyna flash attı. Galiba agresif oynayacak. Flash'ımı çekeceğim. Ses duyamadım. Gelmiş olabilir. Riske atmayacağım. Ki gelmiş. Onu da indirmeye başardık. Drone da geliyor. Hemen drone'u kırmam lazım. Kafesler geldi. Beni site'de zannediyorlar. Bu kafesler avantajım olabilir. Arkasından girenleri yakalayabilirim eğer oynayacaklarsa. Ki Sova girdi. Biri de site tarafına geçti. Onu da indirmeyi başardık. Bir kişi daha orada.
Onu da bizim takımdakiler aldı. Rakip takımın farkında olmadan böyle verebileceği pozisyonları her zaman ama her zaman değerlendirin. 3 vs 2 pozisyon, Sage bombayı koruyor. Biri kesinlikle Heaven'a gelecektir. Çünkü smoke yok. Bunu değerlendirmeye çalışacaktır ama başaramadı. Hızlıca Underheaven'a geçtim. Site'de olduğuna net infomuz var. Okumun gelmesini bekliyorum bir yandan da. Geldiği gibi birazcık daha push'u kesmek için okumu kullanabilirim. Okumu kullanacağım direkt. Bu arada Jett smoke atıyor. Bu demektir ki ya atlayacak ya da peekleyecek. Hemen bunu değerlendirmem lazım. Peekledi de yakaladım. Bu arada Jett'in smoke'ları işime geldi. Astra beni burada beklemeyebilir. Sızmış olabilirim. Gerçekten de beklemedi. Underheaven'da arıyordu. Yine değerlendirmiş olduk. 4 vs 3 B retake pozisyonu. Duvarım var. Reyna'dan flash atmasını istiyorum. Flash attığı anda duvarı dik açabilirim. Bu sayede beni görmeyebilirler açarken. Duvarı dik açtım ve çözmeye direkt başladım. Kırmaları zor olacak. Biliyorsunuz yatay duvarlar daha kolay kırılıyor. Beni korumalarını istiyorum şu anda. Soldan biri dash attı. Soldakilere vurdum. Tekrardan yattım. Açığa verdim. Tekrardan yatacağım. Gelseler de çözmeyi deneyeceğim. Ve çözmeyi başardım. Eğer duvarı yatay açsaydım bir parçasını kırmışlardı ve ben bombayı çözemeyecektim. Dik açtığınız zaman hepsini kırmaya çalışmak zorundalar. Bu sayede zaten çoktan çözersiniz ya da mecburen üzerinize gelmek zorundalar. Bu da aklınızda bulunsun. Round daha yeni başlıyor. Daha önce C'ye geldikten tam şu an tuttuğum yere flash'ı atmıştım. Fakat şu anda oraya smoke geleceğini düşünüyorum. Beni counterlayabileceklerini düşünüyorum. O yüzden flash'ı buraya tutacağım. Ve smoke da gerçekten geldi. Rakip takım bunu hiç beklemeyebilir. Pushluyorlar, flash'ı gönderdim. Spray'i gönderdim flash'la birlikte 3 hatta 4 tertemiz kill çıktı. Sova da oradan ultisini atıyor. Onu da birazcık kör edelim. Bir yandan şu silahı da alayım. Mermim bitmişti. Onu da vurursam güzel olacak. Onu da indirmeyi başardım. Hangi ajan oynarsanız oynayın. Bazen yaptığınız şeyleri rakip takımın fark ettiğini hissettiğiniz zaman bir farklı şekilde yapmaya devam edin dostlar. Çünkü emin olun bu beklenmedik bir şey olacaktır. Örnek veriyorum. Ben en son o platforma flash tuttuğumda yemişlerdi. Yine buna benzer bir senaryoyla rakip takımı indirmiştim. Fakat sonrasında gerçekten bir counter gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü böyle smoke'da flash'ları çok fazla counterlıyorlar. O yüzden tam tersine tutmak istedim. Bu sadece Breach özelinde değil, her ajanda yapabileceğiniz şey. En basitinden duvar açma şekliniz, duvara açtığınız yer bile olabilir Sage'de. Bütün ajanlar için geçerli olabilir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizin için gerçekten yararlı ve öğretici olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeninizi alırım. Ve açıklama kısmından da arkadaşlar Discord kanalıma, Twitch kanalıma da beklerim hepinizi. Bunun yanı sıra katıl butonundan koçluk dersleri veriyorum. Onlara ulaşabilirsiniz. Bildiğiniz özel ders şeklinde. Bu konuyla alakalı detaylar içinde konuşmak isterseniz Discord'dan bana mesaj atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki artık bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.